Arkadaşlar günaydın, e, hayırlı pazarlar. E, bir aracımız var, F B yedimiz. Süop ayarı için geldi, genel kontrolleri için geldi. Arkadaşımız yeni almış aracı ama e, pek iç açıcı bir manzarayla karşılaşmadık açıkçası. E, ilk etapta yağ çubuğundan da esinlendik ama böyle motorda inanılmaz derecede bir sararma var. E, bu durum e, bizi çok üzüyor. Şöyle devam edeyim. İlk başta gördüğümüz e, yağ çubuğundaki bu kararma arkadaşlar. Şöyle gri zeminde daha rahat gösteririm ben size. Şu kısımda kararma gördüğümüzde e, motorumuz hararet yapmış demektir arkadaşlar. Yani yağın e, aşırı derecede ısınmasından ve e, buharın yakmasından kaynaklanıyor bu. Ve gövde de çok fazla ısınıyor. Hatta şu kısımlardan kopup motorun içine düşenleri görmüşlüğüm vardır. Sonrasında külbütör kapak e, iç kısımda şu görüyorsunuz kalıntıları. Bunlar çok önemli. Yani araçları alırken bizim R motorlarda, özellikle plastik olan şeylerde buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer bu manzarayı görüyorsanız bu aracı e, almayın. Kaputunu kapatın direkt yani. Bir de yağ kapağını açmanız lazım. Yağ kapağının altında da bu şekil böyle köpük ya da tortu gibi bir şey görmemeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Ee, onun için dikkat etmek gerekiyor. Kendinize iyi bakın.